Sendromsuz Pazartesi canlı yayınlarımıza devam ediyoruz dostlar. Bunu daha önce de duyurmuştuk ve her pazartesi saat ikide e, sevgili akademisyenimiz Nagehan Yıldırım'la beraber beraberiz. E, kendisi de buradaysa hemen davet edeceğim kendisini. Sizler de bir taraftan çayınızı kahvenizi hazırlayın. Bakalım bugün bizi hangi mucizeler bekliyor? Evet, Nagehan hocamı gördüm. Ee, hemen şuradan bir katılım ki o benden önce davrandı. Katılımı gönderdi. Bundan daha iyi nasıl olur? Bakalım bugün biz kimiz? Hangi mucizelere kapılarımızı açıyoruz?
Merhaba.
Merhabalar. Hoş geldin Nagehan hocam. Ben yine böyle heyecanla pazartesi iple çektim. Bakalım bugün senin bize mucizelerin neler? Bugün bizde neleri temizleyeceksin, neler açığa çıkacak? Dört gözle ben de bekliyorum. Böyle bir her haftada farklı farklı <laughs> mekanlar seçmeye çalışıyorum evin içerisinde. Nasılsınız hocacığım?
Teşekkür ederim. İlk önce sendromsuz bir pazartesiye merhaba, kolaylık, neşe ve ihtişamla burada olmaya ve bu haftayı tamamlamaya niyet ediyorum ve seçiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Merhaba Azime Hocam. Ben iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de mucize gibiyim. Her pazartesiye senin sayende böyle heyecanla başlıyorum. Acaba bugün neleri temizleyeceğiz heyecanıyla başlıyorum Nagehan'cığım. Dört gözle de bekliyorum bugün neler konuşacağız diye. Katılımcılara da bir taraftan el sallıyorum. Hoş geldiniz dostlar hepiniz. Az önce de dediğim gibi çayınızı kahvenizi alıp getirin. Ve bakalım bugün nereleri temizliyoruz, neler temizliyor, temizleniyor ve arınıyor. Söz sende hocam. Ben sustum, sendeyim.
Teşekkür ederim. Bundan daha iyi nasıl olur? Başka neler mümkün? Ee, hep birlikte başka neler mümkün? Hepiniz hoş geldiniz. Ben Nagehan Yıldırım, A N C Akademi e, akademisyenlerinden birisiyim. Access Bars kolaylaştırıcısıyım. Jean Adrienne arınma sistemleri uygulayıcısıyım ve aile dizimi kolaylaştırıcısıyım. E, bugün kaçak inşaatların hepsini yıkacağız. Biraz heyecanlı bir konu. Şimdi kaçak inşaat dediğimizde bu ne? Hayırdır, bir inşaatla <laughs> alakalı tuğla mı öreceğiz, çimento mu dökeceğiz <laughs> diyenler olacaktır illaki. Hayır arkadaşlar, hayatlarımızda yarattığımız o kaçakları, o enerji sızıntılarını bugün temizliyor olmuş olacağız. Evet, ben de her pazartesi böyle iple çekiyorum. Çünkü ben de sizlerle yeni yeni farkındalıklar keşfediyorum, yeni yeni enerjiler fark ediyorum ve e, ailemiz büyüdükçe büyüyor ve genişledikçe genişliyor. Bundan daha iyi nasıl olur?
E, bu arada A N C Akademi'nin katkısıyla bu programı sunmuş olan Azime Dursun'a katkılarından dolayı ben çok ama çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sayende her hafta seansa katılıyorum Sayın Hocam. Bugün de böyle aile fotoğraflarımı da yerleştirmeyi seçtim. Dedim ki benimle birlikte onlar da <laughs> arınsınlar diye her zamanki böyle anaç modelimle. Sevincim hoş geldin. Ee, Sevincim de sağ olsun bizi her hafta takip ediyor buradan. Ee, sevgili dostlar, bizi dinleyen dostlar, diğer e, faydalanmasını seçtiğiniz arkadaşlarınıza da davet edin ki onlar da canlı yayınımıza katılsınlar. Her ne kadar sonradan kayıt ediyor olsak da canlı canlı böyle arınmalara girme, girmenin bize hediyeleri nelerdir diyorum ben yine.
Evet, bu programın hepimize hediyeleri nelerdir? Bundan daha iyi nasıl olur? Kaçak inşaatları yıkıp yaratımını yok edeceğiz. Evet, bu kaçak inşaatlar nedir? Enerji sızıntıları nedir? Aura alanımızdaki bizi etkileyen, bizim algıladığımız, sanki bizimmiş gibi satın aldığımız bu kaçaklar nelerdir? Bugün, bu hafta bunlara bakıyor olacağız. Sevgili Azime Hocam, şunu fark ettim ki bu hafta o kadar çok enerji yoğunlaşması var ki Merkür, Merkür Retrosu var, Mars Retrosu var. İnsanların hayatlarında çok yoğun enerjiye maruz kaldıkları geçmiş bir hafta oldu ve bu e, çarşamba gününe kadar devam edecek. O yüzden ben ilk önce burada astrolojinin e, çok bilgim yok evet ama e, takip ettiğim kadar sevgili hocalarımdan aldığım o öğretiler ya da işte o e, enerji kaçaklarını takip ediyorum ve ben de sizlere katkı olmayı seçiyorum bu alanda. E, bu haftanın bize vereceği çok güzel bir enerji var. E, Uranüs üçgeninin birleşmesi ve bu e, üçgenin bizim hayatımızda katacağı çok güzel enerjiler ve katkılar olacak. Bu haftayı çok iyi değerlendirin arkadaşlar. E, ve bu haftaya giriş yaparken hayatımızda yaratmış olduğumuz tüm kaçakları e, ilk önce tüm bariyerlerimizi bir indirelim, bir alan temizleyelim, bir alan genişletelim. Bakalım bu enerjimiz dünyanın hangi merkezine yayılacak, hangi, nerelerden bizler katkı olacağız o güzel, potansiyeli yüksek, kapasitesi yüksek, yetenekleri yüksek sevgili arkadaşlarıma. Hadi ilk önce tüm bariyerlerimizi indirelim. Taç çakramızdan aşağıya. Tüm bariyerler in, tüm bariyerler in, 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 in. Tamamen bariyersiz ve savunmasız olsaydık yaşamımızda neler değişirdi, neleri fark ediyor olurduk? Tüm bariyerler in, yeryüzüne in, dünyanın merkezine in, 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 in ve Ayak parmaklarınıza kadar, ayak tabanlarınıza kadar yere değsin elleriniz. İndirin, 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 indirin. Bundan daha iyi nasıl olur? Gözlerimiz kapalı. Şimdi alan genişle, alan şimdi, alan şimdi. Bu kime ait, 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 bu kime ait? Gerçek bu kime ait, gerçek bu kime ait? Kaynağı bilinç ekleyip iade edelim. Kime ait, kime ait, kime ait, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait? Sızıntılar geliyor. Hepinizin alanlarında bunu hissediyorum. Lütfen kaynağı bilinç ekleyin, iade edin. Bunlar size ait değil. Bu kime ait, bu kime ait? Alanınız genişlesin, genişlesin. Evinizin dışına, mahallenize genişleyin, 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 genişleyin. Ülkenize genişleyin, dünyaya genişleyin, genişleyin, genişleyin. Bu kime ait, bu kime ait? Aura dışınızda kalan o entitileri elinizle itin, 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 itin. Rehberleriniz kalsın sadece, takım arkadaşlarınız, ışık kardeşleriniz kalsın. Ve sizi e, negatif etkileyen tüm entitileri engelleyin elinizle, itin, itin, itin kenarıya, itin, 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 itin. Bu kime ait, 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 bu kime ait. Kaynağı bilinç ekleyip iade edin ve e, gökyüzüne genişleyin, genişleyin, kainata genişleyin, okyanuslara genişleyin, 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 genişleyin. Alanınız genişlesin, genişlesin, tüm molekülleriniz, tüm evrenin dört bir köşesine yayılsın, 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 merkez bankalarına yayılsın, yayılsın, yayılsın. Bütün bolluk bereket enerjilerini alın, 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 toplayın, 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 toplayın. O altın enerjisini toplayın, para enerjisini toplayın, sağlık, şifa enerjisini, aşk enerjisini toplayın, alın, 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 alın. Size katkı sağlayan. Bu kime ait, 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 bu kime ait. Kaynağı bilinç ekleyip iade edin. Ve burada sizin ilerlemenize izin vermeyen, sizin alanınızın genişlemesine izin vermeyen, sizi durduran, sizin frekansınızı düşüren ve frekansınızı yükseltmenize izin vermeyen tüm enerji kaçaklarını yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Evet. Right, wrong, good, bad, P O D, P O C, Shorts, Boys, Powers and Beyond.
Evet.
Genişleyin, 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 genişleyin. Bu kime ait? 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 Kaynağı bilinç ekleyip iade edin. Right, wrong, good, bad, P O D, P O C, all nine, shorts, boys, powers and beyond. Aynen böyle. Şimdi tüm alanınız, tüm molekülleriniz, tüm enerji partikülleriniz dünyanın, kainatın, evrenin dört bir köşesinde, her bir yerinde o enerji partiküllerinizi görün, hissedin, fark edin lütfen. Çok güzel. Ve bütün parçalarınızdan, o enerjilerinizden bir damla neye niyet ettiyseniz, neyi seçtiyseniz, hayatınızda neyin alan hızında gerçekleşmesini istiyorsanız bir damla her bir yere gönderin. Sadece bir damla, çok fazla değil. Bir damla gönderin ve evrenden dünyaya, dünyadan ülkenize, ülkenizden, mahallenize, mahallenizden evinize yavaş yavaş gelin, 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 gelin ve oturduğunuz, bulunduğunuz alana gelin.
Gelin, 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 gelin. Çok güzel. Şimdi derin bir nefes alın ve bariyerlerinizi aşağıda genişlediniz ve iade ettik. Enerji kaçıklarını fark ettik. Bundan daha iyi nasıl olur? Hazır olan gözünü açabilir. Hoş geldiniz.
Ben de hoş buldum tekrardan. <laughs> Emin Hocam bu arada burada, ona ders salladım.
Nasıl olur?
Hoş geldin Emin Hocam.
Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım, bir alan genişlemesi yaptık. Bir enerji kaçaklarını temizledik. Şimdi diğer kaçaklarımıza bakıyor olacağız. Bununla ilgili soru sormak isteyen aşağıda soru butonumuz var arkadaşlar. Oradan sorularınızı yöneltebilirsiniz. Sevgili e, A N C Akademi'nin Azime e, hocam, A N C Akademi'den Azime hocam sizlerin sorularını bana yöneltecek ve ben burada cevaplıyor olmuş olacağım son on beş dakikada. Bu sefer geç kalmayacağız. Kapanmadan e, de, şey yapacağız. E, kalacağız burada ve o sorularınızı da cevaplıyor olmuş olacağım. Şimdi hayatınızda şöyle bir bakın bakalım. Kaç tane kaçak inşaat yapmışsınız? Geleceğinizi yaratmak adına hangi geçmişten şimdiye getirdiğiniz ve o geçmişi gelecekte de devam ettirdiğiniz kaç tane kaçak inşaatınız var? Bir bakın bakalım. Bakın, bakın, bakın. Aynen. Yüzleşin lütfen onunla. Onu siz yarattınız. Bu sorumluluğu alın şimdi üstünüze. Bunu nasıl yarattıysanız şimdi değiştirmeyi seçer misiniz?
Evet.
Bunu yaratmak gibi değiştirmeyi de seçme yeteneğinizi kullanın lütfen. Oradaki o enerjiyi alın ve şimdi bunu değiştirecek o enerji olun. O alan olun, o bilinç olun, seçim olun lütfen. Değişimi talep eden tüm arkadaşlarım. Burada dirençleriniz, sınırlarınız, projeksiyonlarınız, her ne varsa hepsini yıkıp yaratım tümüyle iptal edebilir miyiz lütfen?
Evet.
Şimdi alanınızda sizi sınırlayan, sizi sıkıştıran tüm kaçak inşaatları yıkıp yaratımı iptal edebilir miyiz?
Evet.
Kaçınız gerçek, annenizin gerçek realitesini kendi gerçek realitesi yaptı? Burada açığa çıkan her ne varsa hepsini yıkıp yaratım tümüyle iptal edebilir miyiz lütfen?
Evet.
Gerçek, babanızın gerçek realitesini kaçınız gerçek realitesi yaptı? Burada açığa çıkan her ne varsa hepsini yıkıp yaratım tümüyle iptal edebilir miyiz lütfen?
Evet. Galiba ben o evetçilerde <laughs>
<laughs>
her seferinde coşkuyla evet diyorum. Muhteşemsin hocam.
Bundan daha iyi nasıl olur?
Evet.
İşte lütfen kaçınız gerçek eşinizin, evli olanlar için söylüyorum, eşinizin gerçek realitesini gerçek kendi realiteniz yaptınız.
Burada açığa çıkan her ne varsa hepsini yıkıp yaratım tümüyle iptal edebilir miyiz lütfen?
Evet.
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 Lütfen herkes kendi gücünü şimdi kendi alabilir mi? Kendi gücünüze sahip çıkabilir misiniz? Bunu seçebilir misiniz? Bu cesareti kendinize verebilir misiniz lütfen? Buna izin vermeyen her ne varsa hepsini yıkıp yaratım tümüyle iptal ediyorum. Kaçınız hangi fantazileri kullanıyor geleceği yaratmak adına? Kaç tane fantazi kullanıyorsunuz kendinizde? Fantazi dediğim olay bu, hani zihnimizde yarattığımız o hayal dünyamız var ya, işte o fantazilerinizi kaç tanesini hayatınızda gerçek kılıyorsunuz ve sonuçlanmayınca, istediğiniz gibi sonuçlanmayınca enerjinizi düşürüyorsunuz ve kendinizi başarısız yapıyorsunuz. Burada açığa çıkan her ne varsa hepsini yıkıp yaratım tümüyle iptal edebilir miyiz lütfen?
Evet.
Kaçınız sizin ve bedeninizin yeryüzü ile zaten sahip olduğunuz bir bağlantıyı yaratmaya çalışıyorsunuz? Burada bununla ilgili ve burada açığa çıkan her ne varsa hepsini gazilyon kez yıkıp yaratım tümüyle iptal edebilir miyiz lütfen?
Evet.
Önümüzdeki on bin yıl boyunca sürdürülebilir bir, yaşayan bir yeryüzü yaratmamıza izin verecek olan bu realitenin ötesinde ne olabilirsiniz, neyi seçebilirsiniz, hangi katkıda bulunabilirsiniz ve neyi alıp kabul edebilirsiniz? Buna izin vermeyen her şeyi yıkıp yaratım tümüyle iptal edebilir miyiz lütfen?
Evet.
Dünya gezegeninde olan biten yıkımı değiştirecek ne olabilirsiniz? Buna izin vermeyen her şeyi gözüyle kez yıkıp yaratım tümüyle iptal edebilir miyiz lütfen?
Evet.
Ve Protocol Nine Shorts Boys Powers and Beyond. Biraz hızlı mı gidiyorum?
Ay hocam yani o kadar temizleme cümleleri akıyor ki <laughs> alanımızda ne varsa bugün burada <laughs> izleyen, katılan dostlarda da ben sesimi çıkaramıyorum. O süper. Bir temizleme, bir temizleme daha diye. <laughs> O yüzden e, belki hızlı gidiyoruzdur ama bir tane daha fazla don olması için <laughs> neler mümkün diye. <laughs> Bunun bize katkısı nelerdir hep beraber.
Sizlerin enerjisiyle ben hareket ediyorum arkadaşlar. Sizin alanınızdan bana akıyor ve ben sizin alanınızla burada var oluyorum. Sizin enerjinizi ben sizlere geri yansıtıyorum. Hızlı gitmemdeki galiba sebeplerden birisi bu.
O yüzden e, sizler neyi arzu ediyorsanız, aynen sizler neyi arzu ediyorsanız, neyin seçimine okeyliyorsanız ve kendinizden en muazzam halinizi, en muktedir olduğunuz halinizi alıp kabul ediyorsanız, işte aynı o şekilde akıp gidiyor. Bundan daha iyi nasıl olur? Hadi o zaman devam edelim hız kesmeden. Bakalım neler olacak? Ben çok merak ediyorum. Bugünden itibaren şu enerjilerinizi bir kontrol edin. Bakalım hayatınızda hangi mucizeler akacak, hangi seçimler ortaya çıkacak, hangi farklı realiteyi yaratacaksınız arkadaşlar.
Varlığı mucize zaten hocam. Varlığına şükran.
<laughs> Teşekkür ederim hocam. Sizlerin de aynı şekilde. Buna izin vermiyor ama burada açığa çıkan her ne varsa hepsini yıkıp yaratım tümüyle iptal edebilir miyiz?
Evet.
Akaşik kayıtlar, zaman, alan, boyutlardan yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz?
Evet. Evet.
Lütfen kendinizi ifşa eder misiniz kendinize? Kendinizle yüzleşebilir misiniz burada? Burada neye izin vermiyorsunuz? Neyi alıp kabul etmeye gönüllü değilsiniz ki? Hala direnç koyan arkadaşlarım var burada. Dirençlerinize bir bakın. Hadi burada açığa çıkan her ne varsa tüm dirençlerinizi, tüm sınırlamalarınızı, tüm projeksiyonlarınızı, tüm beklentilerinizi ve şu an hayatınızda bu şovu yöneten hangi çeldirici implantlar varsa hepsini yıkıp yaratım tümüyle iptal edebilir miyiz? Ve hiç yaratılmamış hale getirebilir miyiz?
Evet. Benim evetlerim coşmaya başladı yalnız hocam.
Muhteşem.
Böyle <laughs> sıçraya sıçraya evetlere geçeceğim şimdi. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur?
Ya eğer bir dünya vatandaşı olduğunuzu fark etseydiniz, ya eğer dünyanın her yerine uzansaydınız, ya eğer dünyanın her yerine katılsaydınız, katkınızdan ve talebinizle ve bu gezegende olan biten her şey için olanları en güçlendirici şekilde ve etkilemeye gönüllü olsaydınız, hayatınızda ne yaratırdı?
<coughs>
Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratım tümüyle iptal edebilir miyiz lütfen?
Evet.
Aynen, aynen e, Aycan Hanım, Özgen Hanım. Kesinlikle kendinizi kendinizi ifşa ettiğiniz zaman işte o zaman ne oluyor biliyor musunuz? En muhteşem halinizi alıp kabul etmeye başlıyorsunuz. En berbat halinizi de alıp kabul ediyorsunuz. En muhteşem halinizi de alıp kabul ediyorsunuz. Siz berbat değilsiniz. Hatta berbatın en ötesinde en boktan hayatı yaratıyorsunuz. Şimdi o boktan hayatlarınızı yıkıp yaratım tümüyle iptal eder misiniz?
Evet.
Right? Siz şimdi olmayı seçebileceğiniz bu realitenin hiçbir resmine uymayan hangi güzel enerjisiniz ki eğer seçseydiniz dünyadaki tüm tüm <clears throat> bulmayı ve siz bu enerjiyle bir olmayı ve yıkımı toplam kolaylık, toplam kolaylıkla değiştirebilirdiniz. Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratım tümüyle iptal eder misiniz lütfen?
Evet. Nereden Valla bu güzel canlı yayını arkadaşlarınıza da hemen davet edin dostlar. Mü- Müthiş gidiyor, müthiş enerjiler, arınmalar çıkıyor. Kaçırmayın derim, davetlerinizi gönderin bir an önce.
Kesinlikle hem etkileşimi artırmış olursunuz hem de sizler dünya gezegeninde kaç kişiye katkı olmayı seçersiniz? Kimlere davet olmayı seçersiniz? Hadi o zaman hemen sağ alt köşede paylaş düğmesi var arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi. Ve ben devam ediyorum hız kesmeden bu arada. <laughs> Çok önemli. Kaçınız bu, bu kaçak inşaatları icat ederken yaşınızı problem ettiniz? Yaşlanmayı problem ettiniz ve artık benden olmaz ya, iş işten geçti dediniz. Kaçınız yaşınızla alakalı kendinizi yok ettiniz ve kendinizi durdurdunuz? Burada açığa çıkan her ne varsa hepsini yıkıp yaratım tümüyle iptal edebilir miyiz lütfen?
Evet,
Ve Yaşlanmanızla, ihtiyarlamanızla, incinmiş bedenlerinizde sakladığınız güzel enerji nedir? Şimdi seçebileceğiniz, sakladığınız güzel enerji nedir? Tüm bunların neden ile mevcut değilmiş gibi görünen şimdi seçebileceğimiz güzel enerji nedir? Yeryüzü talep ettiği şimdi hangi enerji mevcut alanlarınızda? Hangi güzel seçebileceğimiz enerjiler var? Buna izin vermeyen her şey gazilyon kez yıkıp yaratımı tümüyle iptal edebilir miyiz lütfen?
evet.
Lütfen ederek iptal edin arkadaşlar. Bakın bunu ben tekrar çalıştıracağım. Bunu fark ederek iptal etmenizi istiyorum. Right, wrong, good, bad, P O D, P O C, all nine, shorts, boys, POVADs and beyond.
Hadi bir daha o zaman. Cümleyi bir daha alalım. <laughs>
Yaşlanmanızla, ihtiyarlamanızla, incinmiş bedenlerinize sakladığınız güzel enerji nedir? Şimdi seçebileceğiniz, sakladığınız güzel enerji nedir? Tüm bunların nedeniyle mevcut değilmiş gibi görünen, şimdi seçebildiğimiz güzel enerji nedir? Yeryüzünün talep ettiği şimdi seçebileceğiniz güzel enerji nedir? Buna izin vermeyen her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratım tümüyle iptal eder misiniz?
Evet.
Varım burada der misiniz lütfen? Yaşınızı
Varım, buradayım. <laughs>
problem etmeden ben de varım bu hayatta der misiniz? Buna izin vermeyen her şeyi ama her şeyi akaşık kayıtlardan ve sonsuz zaman uzay boyutlarından yıkıp yaratımını iptal edebilir miyiz? Right, wrong, good,
Evet. Ben tüm katılımcılarımız adına söyleyeyim Nagehan Hocam. Biz varız, buradayız. <laughs>
Bundan daha iyi nasıl olur? Misli Akay. Aynen hepimiz buradayız. Bütün yeryüzüne, bütün dünya gezegenine nasıl daha fazla katkı olabiliriz? Bir, hep birlikte bu dünyaya nasıl katkı olabiliriz? Bu gezegene nasıl katkı olabiliriz ki? Bu gezegenden nasıl katkı alabiliriz? Ve bu katkı alanımızı nasıl genişletebiliriz? Nasıl bütüne yayılabiliriz?
Nagehan Hocam hoş geldin.
Tüm var
Azerbaycanlı dostlarımız da var aramızda Nagehan Hocam. Ee, bundan daha iyi nasıl olur?
geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Bundan daha iyi nasıl olur canlar, mucizevi canlar. Devam ediyorum. Yeryüzü ile bu filizleri kabul etmek için kendinize izin verir miydiniz? Onları tamamen yeniden uyanmalarına ve bir daha asla sönmemelerine ve kopmamalarına gerek gereksimler gerek söyleyemedim. Çok hızlı oldu
Gereksinim. <laughs> Hangimizin buna ihtiyacı, katkısı vardı acaba? <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur?
Bundan daha iyi
Hadi başla. <laughs>
<laughs> baştan alıyorum. Ya burada bir durduran enerji oldu. Algılayamadım şu an. Ama yeniden başlıyorum. Lütfen direncinizi yıkar mısınız arkadaşlar? Bu kendinizi durdurduğunuz, yok saydığınız o enerjiyi yıkıp yaratımını iptal eder misiniz?
Evet. Evet.
Yeryüzü ile bu filizleri kabul etmek için kendinize izin verir miydiniz? Onların tamamen yeniden uyu, uyanmalarına ve bir daha asla sönmemelerine ve kopmamalarına gereklemesine izin verir miydiniz? Buna izin vermeyen her şeyi gözüyle kez yıkıp yaratım tümüyle iptal eder misiniz?
Evet.
Bu realitenin ötesinde toplam kolaylıkla neyi birlikte yaratabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi yıkıp yaratım tümüyle iptal eder miyiz lütfen?
Evet.
Hocam, bu haftanın en bomba prosesini şimdi söylüyorum.
Ay dur.
Bunu size
Birkaç kişiyi daha davet edelim. Bekle. Hocam kullanma hemen <laughs> prosesleri hocam. Dostlar hemen davetleri gönderin. Birkaç kişi daha gelsin. Enerjiyi arttıralım hep beraber.
hadi bundan daha iyi nasıl olur? Hadi aşağıda paylaş butonuna basıp paylaşın arkadaşlar. Ben de paylaşıyorum bu arada.
Aa, değil mi? Biz de buradan şey gönderebiliyoruz.
Um, evet evet hocam aynen.
Evet. Ee, dur. Bir dakika.
Gönderdim.
Bunun hepimize katkısı nelerdir?
Hediyesi nedir?
Hediyesi nelerdir?
Bunu e, yayın tekrarında not alın olur mu? Özellikle bu prosesi günde otuz kez otuz gün boyunca çalıştırsaydınız bu yaşamınızda hangi farklı enerjileri yaratırdı? Ve size nasıl katkı olurdu? Dünyaya nasıl katkı olurdu?
Bak. Katkı bekleyenler önüme çıkıyor şu anda.
Bundan daha iyi nasıl olur? <laughs>
Harika.
Ve başlıyorum.
Hadi başlayalım hocam.
Dünyanın finansal sistemine kaos aşılayacak olan herhangi bir hayatta bildiğiniz her şeyi sizin ve arkadaşlarınız için kişisel sonuçları ne olursa olsun anında değiştirmek ve farklı bir gelecek yaratmak için şimdi bir araya getirip yükler ve kurar mısınız? Bununla ilgili her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratım tümüyle iptal eder misiniz?
Evet.
Ve Lütfen bu prosesi otuz gün boyunca günde otuz kez çalıştırmayı seçseydiniz bu yaşamınızda hangi farklı hareketli enerjiler ortaya çıkarırdı? Right, Good Bad, P O D, P O C, Nine, Shorts, Boys, Powers and Beyond. <clears throat> Engin evrenin neresinde herhangi bir tür pandeminin, Covid'in, hastalıkların, virüsün çıkmasına ve varlığın ortaya çıkmasına izin veren bu tür virüslerin kaynağı olmuştunuz ki onun sonsuza kadar uzaklaşabilmesi için herhangi bir sebeple bunun ortaya çıkması için yaptığımız her şeyi, tüm hastalıkları, tüm kaçak enerjileri, tüm var olan öfkeyi, kızgınlığı, nefreti, acıyı, kini, travmaları yarattınız. Burada açığa çıkan her ne varsa ve bununla ilgili olan her ne varsa, tüm gizli gündemleri, tüm yaratılmışlıkları, tüm yarattığınız bu hayatı yıkıp yaratımını iptal edebilir misiniz lütfen? Right, Wrong, Good, Bad, P O D, P O C, Nine, Shorts, Boys, Powers and Beyond. Misli Hanım, e, yayını kaydedeceğiz. Yayını kaydettiğimizde bu yayını tekrar dinleyip e, oradan hemen not alabilirsiniz. Bundan daha iyi nasıl olur? Tüm son...
Şimdi zaten WhatsApp grubumuzda da vardır büyük ihtimal. Oradan da zaten e, yayını kaydettiğimizde paylaşıyor olurum ben de.
Evet. Hocam WhatsApp numaramızı ve iletişim adresimizi hemen aşağıya sabitleyebilir misiniz? Yeni gelen arkadaşlarım da hem WhatsApp'ımıza katılabilsin hem de bize istedikleri her türlü çalışma, atölye çalışmaları, eğitimler için bize ulaşabilsinler.
Süper. Bir deneyelim. Direkt WhatsApp
Evet. Azime hocam dondu. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? <clears throat> Ben mi yokum? Tamamen mi donduk? Arkadaşlar benim görüntüm, sesim nasıl? Ben mi dondum yoksa siz mi? Şöyle yapalım.
Hocam devam etsen ben oraya WhatsApp linkini eklemek için uğraşıyorum.
Heh, tamam.
Sen görünürsün. Devam edebilirsin. Sıkıntı yok. <laughs>
<laughs> Tamam, bundan daha iyi nasıl olur? Ben devam ediyorum o zaman. Tüm sonsuzluk boyunca toplam kolaylıkla dünya gezegenindeki en ebesini siktiğimiz bunca çakma olabilmeyi, olabilmeniz için, bunca çakma enerji olabilmeniz <laughs> için siz ve bedeniniz hangi enerji, alan, bilinç, seçim, sihir, mucizeler, gizemler ve olasılıklar olabilirsiniz? Bununla ilgili her şey gozilyon kez yıkıp yaratım tümüyle iptal eder misiniz? Right, wrong, good, bad, P O D, P O C, all nine, shorts, boys, five and beyond.
Galiba paylaşabildim ama
Evet, bunlar nasıl olur? Geldi hocam.
e, oradan tıklanıp gruba dahil olabiliyorlar mı bilmiyorum. O yüzden ben ekstradan numaramızı da yazayım.
Aynen hocam. Ee, sanırım linke tıklayınca gidiyor olması lazım ama yine de biz aynen numaramızı hemen şey yapalım, sabitleyelim oraya. Bundan daha iyi nasıl olur? Seçmekte olduğunuz bütün bu olanları geleceğin gelecek olarak ve gelecek için bu realite